Şimdi aramalarımıza devam ediyoruz. Nerede bu kod?
Ar Ge çalışmalarımız devam ediyor diyoruz.
Ne?
<laughs>
<laughs> Bu kod nereye koydular? Biri bana bunu bulsun. Kod nerede? Kodu görebilen var mı? Gören, duyan.
Kod mu? Kodu İs
Asma kilitin kodu, asma kilitin kodu gerekiyor.
Kodu İsa Vinci satıyor.
Ne?
O da bugün açmadı.
<laughs> Arada böyle espriler yapıyoruz arkadaşlar. Ama nerede bu? Nereye koyabilirler bunu? Allah, eleman uyandı herhalde. Sabah akşam biz bunu ararız. Abi ya. Nereden bulacağız Eren abim? Bulamadım.
Bakacağız.
Kanka sesi, elemanın sesini duydum. Granny'nin sesini duyduk. Çekin şu tahtaları. Tahtalar. Hayır. Buraya mı koydunuz? Buraya koymadı. Hmm, bu oyun hikayesini zaten anlatıyor. Bunu Türkçe çeviride yapacağız. Allah, ben gezmediğim yer ne kaldı? Hmm. Ben her yeri gezdim ama. Ee, hiçbir şey yok. Burada mı çıkacak? Pek sanmıyorum burada.
Kuyuya bak.
Kuyuda çıkmaz ya. Bakayım. Kuyuda çok çıkmaz. Kuyuda şey çıktı. Bunun ya çekin. Hı. Bunun içine de koymazlar yani. Küçük kulübemizde var mı? Küçük kulübenin içine de koymazsınız değil mi? Aa. Kod yok. Kod Kod yok. Evet. Telefon çaldı arkadaşlar. Bu yüzden kusurumuza bakmayınız. Olabilir böyle hatalar. Eleman buradaymış. Allah'tan. Ya bu kod nerede? Kodu aramaktan Kodu aramaktan bıktım.
Şurada.
Bu tablo. Heh, düşürdük. Ses de çıkardık. Tam güzel.
Eleman duydu. Neredesin Granny'cim? Reis nereden geliyorum? Aa reis buradasın. Ne yapmam? Heh. Ya reis bırak peşimi ya. Reis gelmişsin arkama. Sabaha kadar koşturacağız evin için.
Televizyon mu izleyeceksin Granny ile?
<laughs>
<laughs> Koltuk vardı orada.
Aa beni görmüyor eleman. Ta şimdi gördü. Kaç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tabak çanak gitti. Nerede bu ya? Burada yok. Burada da yok. Buradayım buradayım. Kanka git ya.
Neredesin?
<laughs> Where are you diyor. Eleman.
Hatta orada şey de
Ya eleman. Ya bu Granny. Abi. Neyse.
hatta orada şey diyebilirdi. Ee, Gülben Ergen'in şarkısı var ya. Neredesin aşkım?
Ne? <laughs> Aha. Yukarıda mı lan? Yukarı gidiyorum sefer. Burada mı? Dolabın içine de bazen koyuyorlar diyorlar ama ben pek şey yapmıyorum.
Küvete bak. Yok mu? Küvet.
Yine güldü.
<laughs>
Eleman beni görecek. Kesin görür.
Reis arabanın o tarafa bakma bir tane. Belki oradadır. Olabilir mi?
Belki de evet. Biz buralara baktık. Ya oyun niye kasıyor ya?
Onun haricinde her yere bak. Arabanın o tarafa bakmadım bence.
Bence de. Şu an bir kapıyı zorluyor. Acaba hangi kapıyı zorluyorlar? Cihaz hafızası doldu belliydi. Aha. Et var.
Pirzola.
<laughs>
Getir hemen mangal yapalım.
Aa biz bir yere bakmadık. Nereydi? Biz buralara baktık. Burada herhangi bir şey gören duyan yok. Abicim nereye sakladınız koskocaman kodu? Granny geri döndü bu arada. Al şu yaylı tüfeğini. Bir kez daha bayıltalım. Allah'tan bu olay var bu oyunda. Neredesin kankam? Kanka illa ses çıkarınca geleceksin. Reis. Neredesin reis?
Reis arkan geldin.
Selamünaleyküm abi. Birine bakıp gidecektim hemen.
İyi geceler. Çekil.
Ama olmadı ki yani. <laughs> Hemen uyu.
Ya abicim oyun niye donuyor? Donma. Tam zamanda donuyor her şey. Ya ben bu kodu arayacağım. O wrench. Aradığımız şey bu değil. Burada yapışma olması lazım. Allah Allah, kod niye yok ya? Kodu ne yaptınız? Bütün evi taradım şu anda. Her yeri aradım. Kod yok. Allah Allah. Arabanın oraya bakalım. Bu aşağıya. Her yere baktık biz. Oo, ne gürültü çıkardık be. Dolabın içine mi koyacak dedim. O kadar da olmaz herhalde. Aa, kod buradaymış. Ben niye görmedim? Kaçırmışım ben bunu. Bulduk. Kodumuzu da bulduk. Tamam. Şimdi evden kaçabiliriz artık. Tabak çanakları kırarak.
Açıklama.
Güzel. Çok şükür bitirebiliyoruz. İlk defa. Master key'imi, ana anahtarı al abi. Çık. Reis görüşürüz. Kendinize dikkat ediniz. Hoşça kal. Ke. Bye bye. Bitirdik. Kaçtık. Koşuyoruz. Koş. Özgürlüğe koş. Ne oldu lan? Ne oldu? Beni mi bulamadın?
Selamünaleyküm.
<laughs> The end. Evet. Hı. Bu, bunu yapıyor mu dedim, koptu. Neyse. Evet arkadaşlar, Granny'yi bitirdik ve bunun bir sonu daha var. Bu oyunun sonunu da yapmamız lazım. Bir tane daha oyunumuzun sonu var. Bir kere daha kapıdan kaçacağız. Bu sefer ekstra şeyini açmayacağım. Direkt normalde bitireceğim. Normal versiyonda bakalım kapıdan kaçma olayını yapabileceğiz. Şu an easy modda arabayla kaçış sonunu yapacağım bundan sonraki videoda. Bakalım Granny'nin bir sonraki videosunda neler olacak acaba? Hepinizi seviyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Bay çarpı x eşittir. Şey, bay çarpı iki eşittir. Ee, bay bay diyorum size. <laughs>
Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.